Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlere internetten nasıl para kazanılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Bugün sizlere yeni bir sistem göstereceğim, yeni bir yöntem göstereceğim. Kesinlikle ödeme yapıyor. Bu arada referans linkimi açıklama kısmında bırakıyorum. Referans linkinden kayıt olursanız sizlere 10 lira para verecektir. Bunun nedenini de videonun ilerleyen zamanlarında sizlere göstereceğim. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. YouTubeabonekas.com adresine giriş yapıyoruz. Şimdi burada nasıl para kazanacağız? Gördüğünüz gibi burada puan sistemi var, hesap bakiyesi var ve üyelik türümüz ücretsiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Benim burada referans linkim var. Açıklama kısmına zaten bırakacağım. Eğer referans linkinden kayıt olursanız sizlere 10 lira para gelecektir arkadaşlar. Bunun nedenini de açıklayacağım. Öncelikle buradan nasıl para kazanıyoruz? Bakın burada puan türümüz var. Puanımız var burada. Siz buradan puan kazandıkça bu puanı paraya çeviriyorsunuz. TL'ye çeviriyorsunuz arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi mesela burada 4 tane seçeneğimiz var. YouTube izleme. Burada bakın bir sürü puan veren videolar var. Bu kadar sanmayın. Bunlar bittikçe sayfa yenileniyor ve daha da fazla sizlere puan geliyor arkadaşlar. Onun dışında YouTube beğeni, YouTube abone vesaire bunlar var. Web site, trafik var. Bir sürü burada seçenek var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada diğer diye bir şey yazıyor. Burada para çekme var. Buna bir defa tıkladım. Bakın zaten minimum 10 TL çekebiliyorsunuz. Adınız, soyadınız, banka adınız ve IBAN numaranızı yazıyorsunuz. Ve artık paranız gelmeye başlıyor arkadaşlar. Peki bu puanı nasıl paraya çevireceğiz? Yine diğere tıkladım. Bakın burada puanı paraya çevir diye bir şey yazıyor. Buna tıkladım. Buradaki puanlarınızı paraya çeviriyorsunuz ve puan karşılığında sizlere para veriyor. Peki bu sistem nasıl para kazanıyor da bize para veriyor? Gördüğünüz gibi burada bir tane XBet diye bir şey var. Zaten reklamlardan kazanıyor. Ayrıca zaten karşılık aldığı için buradan para kazanıyor ve ayrıyeten bu sistemi kullananlar bakın buradan puan satın alabiliyor. Zaten site her türlü para kazanıyor ki size para ödesin. Şimdi gelelim sizlere nasıl 10 lira kazanıyor bundan bahsedeyim. Burada görevler var arkadaşlar bakın. Ben buraya bu videonun linkini kopyaladığımda sizlere artık 10 lira para verecektir. Çünkü ben bu sitenin tanıtımını yapmış olacağım YouTube kanalımda ve sizlere özel referans linkimle 10 lira para gelecek arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Evet, bu sayede artık internetten para kazanabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.